Canlar merhaba. Satisfactory'nin altıncı bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Şimdi e, malzemeleri... Sen nesin birader? <laughs> Vallahi hiç beklemiyorum.
<chuckles>
Örümcek gibi bir şey vurdum. Nesin lan sen? Ucube. Neyse işte anlatayım. E, kaynakları falan topladım. Bakır levha, güçlenmiş levha, mil falan hepsini ayarladım. Şimdi e, su çıkarıcımızı artık yapabiliriz. Yani e, bayağı uzundur, uzun süredir bunu bekliyordum. Ve here we go. İşte şu an bu. Bu kadar. Yaptım. Ve şimdi asıl mevzu bunu base'e getirmekte.
Evet.
Base'e getirme maliyetlerini inanın bilmiyorum. Hatırlamak da istemiyorum. Çünkü ben bunu böyle getirirsem ha böyleyken bile beş boru gidiyor bile.
Aga be.
Abo bok yedik oğlum biz. Neyse bunu şöyle bir koyalım. Bu boru. Ben boruyu böyle duvarın içinden falan geçirebiliyorsam geçirip götürürüm muhtemelen. Ve bana şu an dehşet bakır külçesi falan lazım. Ee, o bir tık sıkıntı işte ve ben yine bir şey diyeyim. Ben yine Beacon'ı araştırmadan gittim.
<chuckles>
<laughs> Ya, ya ben gerçekten valla salağım bak biraz. Çok azıcık ama. Çok değil. Bu ne? İki birim can yenilemek için kullanılır. Bunu yiyelim o zaman. Yiyelim dayı bunu. Bir de ne vardı? Ne bu var? Bunu da atalım. Buna göm. Buna göm. Tamam. Artık aç değilim Ahmet.
Efendim?
Aa bu köpüşmüş. Dur dur. Dur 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 dur. Özür dilerim. Özür dilerim evlat.
<clears throat>
Oğlum ben bunu bilmiyordum. Vallahi istemeden saldırdım sana. Dur. Ya oğlum ya. Oyuna köpek eklemişler.
N nasıl lan?
Ya ismi, ismi Köpüş işte. Kertenkele köpüş.
<chuckles>
Ben onu yaratık sandım. Böyle vurdum ona şeyle. Şimdi üzüldüm bak. Kaçtı benden. Vallahi efkarlandım.
Aga be.
What the fuck is that? What? Bir duvar buldum kanka.
Hı.
Orada odun topluyorum şu an. Garip.
O testere'den ben de istiyorum ya.
Çok maliyetli bir şey değil ya. Yaparız ben biraz önce.
Oley.
Yalnız şaka maka Satisfactory'nin de altıncı bölümü oldu bu ya. Satisfactory bayağı güzel oyun bu arada.
Evet.
Benim sadece bu seride yedi saatim var herhalde. Ama kayıtta, kayıt içinde benim muhtemelen hani toplamda bir buçuk saatim falan var. Ha bak köpüş. Siz. Bu update beş de geldi herhalde. Böyle bir şey yoktu önceden.
Bilmiyorum, ben de uzun zamandır oynamadım.
Ya ben update dörtte oynadım ama base'in dışına fazla çıkmadım yani, öyle diyeyim sana. E dur, benim şurada şey vardı. Ee, bakır toplama şeysi kurmuştum. Bu ne kadar oldu şey? Bakır.
Biyokütle mi demek istedim?
Ha, yok aynen.
Ee, sekiz yüz altmış tane oldu.
İyiymiş.
Ee, şu anda bin yirmiye doğru gidiyor.
bin yirmi bayağı iyi.
Evet.
bin yirmi tane ama bu katı değil değil mi?
Katı.
Katı mı?
Evet.
What? <laughs> Ne yaptık oğlum biz? Biz ne yapıyoruz? Biz manyak mıyız oğlum? bin, bin yirmi tane ne demek? O ömür boyu yeter lan bize. Kaç tane bize yakıt şey var? bir, iki, kaç tane jeneratör var?
Jeneratör mü?
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane var kanka. dört tane, dört tanesi bir dakika götürüyor.
Hepsini eşit şekilde dağıtsam.
dört tanesi bir dakikada götürüyor. iki yüz elli. iki yüz elli dakika. Kaç tane? altı tane mi vardı? Ben otuz dakikalık enerjimizi üretiyorum şu an, biliyor musun?
Şey, e, benim bastığım, bunu bastığım yerin arkasında jeneratörü var ya, onun içinde üç yüz tane falan yaprak biyokütle vardı. Onları da versene.
Abo dur, nerede? Jeneratörün arkası.
Şey, evet. Ya or- orijinal iki jeneratör var ya oyunun başında gelen.
Dur verelim. Hı hı. Onları da onları da getireyim dur.
O, onlarda yakıt vardı.
Ama bunları kullanmıyoruz zaten biz de. Neyse dönüştür dönüştür. Normal dönüştürelim. Dönüştürmüş halini kullanırız.
Aynen.
Bunu salla be. Heh, şunu alayım. Atıyorum direkt yere.
Ama ben cidden bu, ya, at yere. Ben cidden bu Space'in bug'ını buldum. Basmıyorum, hala basıyor.
Hem yaprak getirdim sana hem de e, bir yok iple.
Okey.
Hatta dur, elimdeymişken şurada bir araştırma yapayım ben. Benim araştırma, moleküler araştırma yerisi burası. Bunu bir araştıralım. Ben de çünkü on tane uzaylı şeyi oldu.
New research available in the map.
Wow.
Aa, değil mi?
Evet.
Bunları bir araştıralım dayı ya. Bunlar önemli. Artık bu arada şeyle, uzaylı organıyla biyokütle üretebiliyoruz.
Bende uzaylı organı var.
Onunla üretebilirsin işte biyokütle. Direkt biyokütle ama hiç uğraşmıyorum.
Yani dört tane var bende uzay.
Uzaylı kabuğu. O zaman bir şey değil mi? Benim tavana kuvveti şu an full şey üretmem lazım. Cevher üretmem lazım.
<chuckles>
Çünkü şu an elimde üç yüz altmış tane bakır cevheri var. Bunları hepsini dönüştüreceğim. Sonra bakır levha yapacağım bunları. Ve bunu base'den buraya kadar çekeceğim. Arada ben şey falan da kullanacağım. Hani pompa var ya kanka, hatırlıyor musun? O pompadan falan koyacağız. Pump'tan. Çünkü yetmeyecek o.
Evet.
O pump'tan koymam gerekecek. O bir tık sıkıntı olacak işte.
Allah şükür bitti.
Kaç tane? Dur arkanda da var daha. <laughs> Kaçamıyorum meramet.
Ee, ağlayacağım.
Yok yok ağlamak yok evlat.
Dur, bug'ı yapmaya çalışıyorum şu an.
Aynen kanka, o dediğim benim şekilde oluyormuş. Eğer uzun bir süre hani böyle kıvılcımlar çıkana kadar bekletirsen o üret butonunu bir yerden sonra bıraksan da kendi kendine şey yapıyor.
He.
Mesela şu an kendi kendine yapıyor. Ben elimi çektim space'ten.
Böyle sonuna kadar mı alev alması lazım?
Böyle hani artık kıpkırmızı olacak, böyle butonun etrafından kıvılcımlar falan çıkacak. Öyle bırakman gerekiyor.
Hmm.
Yalnız bayağı biriktirdim ben ya.
Ama yanmıyor bende.
Bekle, bayağı uzun süre tutman lazım. Bir dakika yakın falan öyle tuttum ben.
Hmm. bin iki yüz yirmi sekiz tane biyokütle katı oldu.
Bayağı iyi. Çünkü altı saniye bölüştüğüm zaman iki yüz civarı var ve iki yüz civarı da bizi elli dakika boyunca idare eder.
Evet.
Balonları mı küçülttün lan, ne oldu? Ne? Neyse sen boş ver.
Ve bana verdiğin yaprakları da çeviriyorum şimdi.
Abo bizim elimizde bin dört yüz tane balon olacak herhalde. bin beş yüz olur mu?
Şu anda bin iki yüz otuz iki tane var.
yüz tane bakır levha yeter mi? O benim suyu bulduğum yerden buraya kadar. Bence yetmez.
Allah bilir.
Valla üretelim de biz ne kadar üretebiliyorsun üreteceğim ben. Ama sonra bir de bunu bakır levhaya dönüştürmesi var. Abo bölüm var ya sadece kaynağı toplayıp dönüştürmekle geçti.
<laughs>
Yani bunu bilmiyorum kim izleyecek ama izleyen varsa da helal olsun yani. Yorumsuz.
bin dört yüz elli iki tane biyo ya katı biyo yakıtımız var.
Bayağı iyi bu arada.
Bunu altıya bölüştüreceğiz şimdi. Aa.
Biz ben telefona falan bakayım bari bu esnada bize vakit geçmeyecek başka türlü. Video, video izleyenlere de böyle sabır diliyorum bu arada, haberiniz olsun.
<laughs>
Ben boş yapayım biraz da vakit geçsin.
Ben bu arada sonuna kadar getirdim, yine olmadı. O space'in.
Nasıl olmadı kanka, ben ben de şu an hiç basmıyorum yani.
Allah Allah.
Neyse ağırlık koydum ya.
Yalnız ben ben bu arada bayağıdır video atmıyorum ben kanala.
Yapacak bir şey yok.
dört gün falan oluyor.
sekiz aydır atmadığım bir- dönemleri de biliyoruz arada.
Ya yok onlar. Onlar da böyle kafa güzeldi biraz. Hiç böyle bir şey yapasım yoktu, artık var.
<laughs>
Gerçekten hiçbir şey yapasım yoktu. Ben oturup bütün gün anime izliyordum o, o zamanlar. Ve bak hiçbir şey yapmıyordum ama. Sadece oturuyordum ve anime izliyordum. Bütün gün ama. Böyle sabah kalkıyorum kanka, yaz tatili zaten. Sabah saat sekiz buçuk gibi kalkıyorum.
Evet.
Akşam saat dokuza kadar falan anime izliyorum. Yani oradan hesap et. Ama nasıl izliyorum? Böyle bunu bir ay boyunca falan yaptım, sonra ufaktan sıkılmaya başladım. Bugün de mesela böyle dört beş saate düştü. Şu an mesela günde en fazla bir iki saat falan yani.
Hani
Ha çok baş...
anime izlemezsin abi ya.
Bu arada izlenir de.
Bizim sınıftakiler de anime izliyor var ya. Bir gıcık oluyor.
Niye oğlum, gayet güzel bu arada.
Hep anime konu hep anime konuşuyorlar abi. Hiçbir şey anlamıyorum.
Bak mesela benim sınıfta da anlayan olsa ben de konuşurum yani.
Öf. Akşam olmuş lan oyunda.
Harbiden. Bizim burada nereden akşam oldu da.
O kadar zamandır <laughs> kafamı ayırmıyorum ki şeyden.
Valla ben şu an bıraktım. Ee, bakır külçesi dönüştürme bitti bitti şu an. Bakır levha yapıyorum. İşi gücü bıraktım. Hala bakır levha yapılıyor bu arada. Ve şu an on birinci dakikaya doğru koşuyoruz ufaktan.
Okey. <laughs> Ben teker teker bir iki yüzlük koyuyorum.
Ya bir şey diyeyim, ben bu videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Bu böyle kalsın. Ben sonraki bölümde şeyin oraya gitmiş olurum. Yani malzemeleri ayarlayıp o mekana gitmiş olurum muhtemelen. O zaman bölümlük bu kadar olsun. Çünkü yani bu bölüm böyle geçecek. Daha benim beş on dakika daha işim var muhtemelen. Gittim geldim falan derken. O yüzden yedinci bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.